Sadaka. Adi bin Hatim radıyallahu anh anlatır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanındaydım. Bu sırada kendisine iki kişi geldi. Bunlardan birisi fakirlikten şikayet ediyor, diğeri de yol kesilmesinden şikayet ediyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, yol kesilmesi çok sürmez biter. Sonunda bir kervan korumasız bir şekilde Mekke'ye yola bile çıkar. Fakirlik de biter. Sizden biriniz sadakasını dolaştırıp kabul edecek birisini bulamayacağı bir zamana kadar kıyamet kopmayacaktır. Sonra sizden biriniz arasında hiçbir engel ve konuşmasını tercüme edecek bir tercüman olmadan Allah'ın huzurunda kesinlikle duracak. Sonra mutlaka Allah ona sana mal vermedim mi buyuracak. O da evet verdim diyecek. Sonra Allah sana Resul göndermedim mi buyuracak. O da evet gönderdin diyecek ve sağına bakacak, cehennemden başkasını görmeyecek. Sonra soluna bakacak, yine cehennemden başkasını görmeyecek. Bu nedenle her biriniz bir hurmanın yarısı ile de olsa cehennemden korunsun. Eğer bunu da bulamazsa güzel bir söz ile cehennemden korunsun buyurdu.